Tekirdağspor'la Kapaklıspor 90 dakika kıran kırana mücadele etti. Sevinen taraf Tekirdağspor oldu. Maçı 2-0 kazandı.
Tekirdağspor ile Kapaklıspor U-18 Ligi Play-Off turunun en önemli maçında 13 Kasım sahasında karşı karşıya geldi. Maçın ilk yarısı 0-0 sona erdi. Maçın 85. dakikasında Tekirdağspor'dan Mustafa Batuhan Bektaş soldan ortaladı. Arka direkte Mikail Karadeniz plis vuruşla Tekirdağspor'u öne geçirdi. Maçın 95+1 dakikasında Kapaklıspor kalecisi Mert Baran Gamsız ceza sahası içinde Tekirdağspor oyuncusu Bartu Evci'yi düşürdü. Maçın hakemi Soner Kocagül penaltı noktasını gösterdi. Mert Baran Gamsız kırmızı kartla oyun dışı kaldı.
Evet hocam, zorlu bir maçtı. Son dakikanın karşı 0-0 berabere gitti.
Evet.
Kazanmayı bildiniz.
Kazanmayı bildik. Güzel bir mücadele oldu. İki takımı da tebrik ediyorum. İki takım da iyi mücadele etti. Bence iyi bir oyun vardı. İyi bir mücadele vardı saha içerisinde ama istenmeyen bir takım olaylar oldu. Tabii onlar bizim dışımızda gelişen olaylar. Bunun adına da üzgünüz ama yapacak bir şeyimiz yok. İyi bir galibiyet oldu. Çocuklar çalışmalarının karşılığını aldılar.
Bundan sonra bir zorlu maç daha var Çorlu. Galibiyet serisine devam herhalde.
Evet, bir Çorlu maçı var. Normal standart bir maç oynadık ve 3 puan aldık. Sadece o kadar. Önümüzdeki hafta içi de çalışmalarımıza devam edip Çorlu maçına da iyi bir şekilde hazırlanacağız. Tabii oradaki hedefimiz de 3 puan.
Tekirdağspor'u tebrik ediyoruz.